Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. X H bir en ilginç X sistem makinelerden birisi olmuştu. Çok hızlı bir giriş yaptı. Kendisini çok sevdirdi. Fujifilm'in video odaklı modeli unvanını hızla aldı. Ama X T üçün çıkmasıyla hızla tahtından düştü. Sonra devamı gelmeyecek dendi. Ama bakın işte X H iki S elimizde. Yeni makineyi merak ediyorsanız bu ön incelemeyi kaçırmayın derim. Hadi buyurun. Her şeyden önce iki konuya açıklık getirmek isterim. İlki, şu anda elimde gördüğünüz makine X H iki S'in demo versiyonu. Yani makinenin bitmiş son hali değil. Son haline oldukça yakın belki ama sizin bu videoyu izlediğiniz tarihten yaklaşık bir buçuk iki ay kadar önce çekildi. Bundan dolayı piyasaya çıktığında ufak tefek değişikliklerle karşılaşabilirsiniz. Bunları ileride yapacağım detaylı inceleme videosunda sizlerle paylaşıyor olacağım. İkinci konu ise elimde X H iki S var. Ortada bir X H iki S varsa bir de X H iki olmalı. Ama bende bu konuda hiçbir bilgi yok. En azından bu videoyu çektiğim tarihe kadar. Eğer bana bir bilgi ulaşırsa ya da makine elime ulaşırsa bir videoda onun için çekerim. Artık dönelim X H iki S'e. Yeni makinede yirmi altı megapiksellik B S I Stacked Layer sensör teknolojisi kullanılmış. Bu sensör yapısı hem X sistem makinalarda hem de A P S C boyutlarında ilk defa kullanılıyor. Sony, Canon ve Nikon'un high-end aynasız modellerinde kullandığı bir teknoloji. Gerçekleştirilen testler sonucunda A P S C sensör boyutu ile Stacked Layer teknolojisinde daha verimli sonuçlar elde edildiği gözlemlenmiş. Sensördeki bilginin okunmasını ve transfer edilmesini sağlayan devre elemanlarının, örneğin analog dijital konvertör gibi, sensöre entegre edilmesini sağlayan ve bu sayede okuma hızının yüksek oranda artmasına imkan veren bir teknoloji. Stacked Layer sensör sayesinde yüksek hızda fotoğraf çekimleri, ProRes gibi video formatları, dört K yüz yirmi F P S hızlı çekimler ve vizörden çok yüksek kalitede görüntü almak mümkün olabiliyor. X H iki S tıpkı X H bir gibi daha çok video odaklı bir makine olmuş durumda. Yeni makinede mevcut Full H D, dört K ve D C I formatlara ilaveten altı nokta iki K formatı da geliyor. Bu formatın en boy oranı üçe iki. Böylece yüksek çözünürlükte videoyu çekip dilediğiniz sinema formatına croplamak mümkün oluyor. dört K altmış p video çekilebilirken altı nokta ikide otuz p'lik bir video çekilebiliyor. Videoya gelen yenilikler bununla da kalmıyor. H iki yüz altmış beş, H iki yüz altmış dört, Long G O P, All Intra, dört iki sıfır ve dört iki iki bit derinliklerinde değişik varyasyonlarda kayıt yapılabiliyor. Buna ilaveten ProRes H Q, ProRes L T, ProRes Proxy ve ProRes dört iki iki formatlarında da kayıt yapılabiliyor.
ProRes H iki yüz altmış beş formatına göre daha esnek ve hızlı müdahale edilebilen bir format. Apple'ın verdiği destek sayesinde kullanabilirliği çok yüksek oranlarda olması bekleniyor. Piyasa büyük oranında ProRes kaydını doğrudan yapabilen fotoğraf makinelere doğru yönlenmiş durumda.
Tüm bu varyasyonları M O V veya M P dört formatında kaydedebiliyoruz. Formata uygun olarak saniyede elli megabit ile yedi yüz yirmi megabit arasında veri kaydı yapılabiliyor. Atomos ve Blackmagic harici kayıtçılara RAW formatında kayıt yapmak mümkün. Yine F log kayda ilaveten artık bir de F log iki kayıt yapılabiliyor.
altı nokta iki ve dört K'da otuz P, yirmi beş P, yirmi dört P gibi değerlerde F log iki ile on dört stop gibi bir dinamik alan sağlanabiliyor.
Medya üzerine iki yüz kırk p, doğrudan H D M I kayıtçıya yüz yirmi p yüksek hızlı yani ağır çekimde kayıt yapılabiliyor. Tüm bu opsiyonel ayarlar film ayar listesi sayesinde aynı ekranda medya ve H D M I kayıt tercihleri olarak ayrı ayrı belirlenebiliyor. Sensörün bu yoğun ve yüksek çeşitlilikte işleri, video işlerini yapması sırasında ısınma potansiyeline sahip olduğunu tahmin etmek zor değil. İşte bu noktada sensör için hava soğutma fanı düşünülmüş. Bu fanın hangi koşullarda ve nasıl çalışacağını menü üzerinden ayarlayabiliyoruz. Video ile ilgili önemli bir detay olarak profesyonel ses kaydı için X L R mikrofon kullanımına da izin veren dört kanallı bir sistem geliştirilmiş. Buna ait ayarlar yine menü aracılığıyla yapılabiliyor. Son olarak da nesne takip özelliğinden bahsedelim. X H iki S ile birlikte artık kedi, köpek veya kuş cinsi hayvan, motosiklet, bisiklet, otomobil, uçak ve tren gibi nesnelerin takip özelliği gelmiş durumda. Menüden takip etmek istediğiniz nesneyi seçtiğinizde kadrajınıza giren nesne hemen yakalanıyor. Sarı bir çerçeve içine alınıyor ve başarılı bir şekilde takip ediliyor. Bu makineyle birlikte ilk uygulamasını kullanmaya başladığımız nesne takip olayı öyle sanıyorum ki ilerleyen güncellemelerle birlikte oldukça geliştirilecektir. Zira şu haliyle benim ilk dikkatimi çeken şey menüden bir nesne seçerek onu takip edebiliyor olmanız.
O anda kadrajınıza takip etmek istediğiniz başka bir nesne girse menüden seçili olmadığı için takip etmeniz mümkün görünmüyor. Elbette sayıları on sekiz taneyi bulan kısa yol tuşlarından herhangi birisine bu özellik atanabilir ve el alışkanlığı ile hızlıca geçiş yapılabilir belki ama yine de güncellenen versiyonlarda otomatik nesne takibi gibi bir özellik gelmeli ve kadrajınıza giren ve takip etmek istediğiniz tanımlı nesnelere kilitlenip takibi başlatmalı diye düşünüyorum. Madem video bahsini nesne takibiyle bitirdik, fotoğraf özelliklerini de nesne takibiyle açalım. Az önce bahsettiğim nesne takibine dair tüm özellikler fotoğraf için de geçerli. Yine menüden seçerek kedi, köpek, kuş gibi hayvan, motosiklet, bisiklet, araba, uçak veya tren gibi taşıtları takip edebiliyorsunuz. Bu takip başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Ama video özelliklerinde bahsettiğim gibi geliştirilmesi gereken konular var bence. Bu arada yüz göz tanıma sisteminde de iyileştirmeler yapılmış. Takip edilen insanın sırtı dönük olsa dahi kararlı ve başarılı bir şekilde takip devam edebiliyor. Nesne takibinin ve otofokus performansının ötesinde fotoğraf olarak baktığımızda ilk defa karşımıza çıkan iki yeni özellik var. Bunlardan birisi nostaljik negatif film simülasyonu ve diğeri de yüksek verimlilikte fotoğraf çekim, yani H E I F dosya formatı. JPEG veya H E I F çekme işlemini menüden seçebiliyorsunuz. Gerçekten ihtiyaç duyulur mu emin değilim ama video bahsinde üzerinden geçtiğimiz sensör soğutma fanı fotoğraf için de geçerli. Menüden değişik senaryolara göre bu fanı aktif etmeniz mümkün görünüyor. Floresan lamba, televizyon gibi ışık kaynaklarını çekerken karşılaştığımız ışık titreşimini ortadan kaldırmak için titremesiz enstantane hız ayarı diye bir özellik eklenmiş. Perde hızınızı belirledikten sonra bu özelliği aktif ederek bir bölü üç stop değil de çok daha küçük değişimlerle perde hızınızı değiştirebiliyorsunuz. Böylece titreşim olmayan perde hızınızı yakaladığınızda çekiminizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu arada bu özellik hem fotoğraf hem de video için geçerli. Makinenin seri çekim performansı oldukça iyileştirilmiş. Elektronik perde ile saniyede kırk kare çekebiliyor. Eğer saniyede otuz kareyi seçerseniz JPEG modunda sonsuz, yok eğer saniyede on beş kareyi seçerseniz hem JPEG hem de RAW modunda duraksamasız kayıt yapabiliyorsunuz. Makinede son dönemlerde olduğu gibi I B I S özelliği mevcut.
I B I S görüntü sabitleme teknolojisi sayesinde yedi stopluk bir avantaj sağlanıyor. Önümüzdeki süreçte güncellemelerle bu avantajın sekiz stopa kadar çıkacağı söyleniyor. Elbette bunu bekleyip görmemiz gerekecek.
Yeni sensörün I S O performansının yüksek olduğu konusunda az önce bilgi vermiştim. Bu anlamda yaptığım deneme çekimlerinde bu bilgiyi doğruladım. Zira yaptığım çekimlerde I S O altı bin dört yüz dahil olmak üzere tüm önceki değerlerde çok iyi sonuç aldım.
I S O on iki bin sekiz yüzde sonuç oldukça tatminkar ve sorunsuz kullanılabilecek durumda. Bu videoda detaya girmeyeceğim ama menüde bazı derleme, toplama işlemeleri yapılmış. Benzer fonksiyonlar bir araya getirilmiş, daha kullanışlı olabilecek bir takım dokunuşlar olmuş. Bütün bunları makine piyasaya çıktığında yapacağımız incelemede derinlemesine değerlendireceğiz. Son bir pencere olarak da yeni makinenin tasarımına bakmak istiyorum. Tıpkı X H bir gibi bu makinenin de güzel, eli dolduran bir tutamağı var. Yine üst bölgede bir yardımcı ekranı var. Ancak boyutları bir önceki versiyondan daha küçük, daha derli toplu. Önceki versiyonda üst bölgede yer alan perde hızı çarkı tamamen kaldırılmış. Artık perde hızını ve diyaframı ön ve arka ayar çarkından değiştiriyoruz. Üstelik P S A M modları için ön ayar ve arka ayar çarklarına ayrı ayrı roller atayabiliyoruz. P S A M modları demişken genel olarak Fujifilm'in tercih ettiği yaklaşım terk edilmiş ve bu makineye bir ayar çarkı eklenmiş. Bu çarkla çekim modlarını seçebiliyor, video moduna geçebiliyoruz, gelişmiş filtre moduna ya da kişisel ayarlara geçebiliyoruz. yedi tane fotoğraf menüsünde, yedi tane de video menüsünde kişisel ayar mevcut. Bu ayarlardan belirlediğimiz yedi tanesini çarkın üzerindeki C bir, C yedi seçeneklerine atayabiliyoruz. Böylece sadece çarkı çevirerek video veya fotoğraf için hazırladığımız kişisel ayarlara hızlıca ulaşabiliyoruz. Üstelik kişisel ayar belirlemeleri çekim modundan netlik tipine varana kadar birçok özelliği kapsıyor. Bu çok güzel bir özellik olmuş bence. Arka yüze geçmeden üst tarafta I S O, beyaz ayarı ve iki tane de programlanabilir buton olduğunu söyleyelim. Arka yüze baktığımızda navigasyon tuşları ya da D-pad dediğimiz tuşlar korunmuş. Ama joystick ya da kontrol kolu dediğimiz kol hem yerini hem de tipini değiştirmiş. Tip olarak G F X makinalara benzemiş, yeri ise yukarılara çıkmış. L C D ekran konusu yeni çıkacak tüm makineler için merak konusu olmuştur. Bu makinede de tıpkı X T dörtteki gibi yana açılan ve iki yüz yetmiş derece dönebilen ekran tercih edilmiş. Bu makinenin iyi bir video kayıtçısı olmasını kolaylaştırmak üzere Yuva birde C F Express kart kullanılmış. Böylece yüksek çözünürlüklü, veri yükü ve büyüklüğü iri olan dosyaları hızlı bir şekilde kaydedebilmenin yolu açılmış. Yuva iki bildiğimiz S D kartlar için ayrılmış durumda. Makinede tam boy bir H D M I, U S B C, mikrofon ve kulaklık çıkışları da mevcut. Belli ki profesyonel bir kayıt cihazı olma yolunda hiçbir eksiklik olmasın istenmiş. Son olarak pilin N P W iki yüz otuz beş yani X T dörtteki ile aynı pil olduğunu söyleyelim.
İşlemci hızının artırılması sayesinde batarya tüketimi minimum seviyeye ulaşmış ve ekonomi modunda yedi yüz yirmi kare çekilebiliyor.
Griple birlikte ekonomi modunda bin sekiz yüz elli kareye kadar görüntü alınabiliyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte X H iki S'in ön incelemesini yaptık. Görünen o ki X H iki S video alanında özellikle çok iddialı. Elbette fotoğraf alanında da oldukça iyi geliştirmeler var ama bu makine ben iyi bir video makinasıyım, oldukça profesyonel işlere imza atmaya adayım diye bas bas bağırıyor gibi geldi bana. Umarım bu inceleme videosu makine hakkında sizlere bir takım fikirler vermiştir ve makinanın çıkıp elimize alacağımız günü siz de benim gibi sabırsızlıkla bekleyeceksinizdir. Bir başka videoda, bir başka konuda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.